Bibliofililik bu değil. <laughs> Ben bunu lisansta duyduğumda ilk bir fable mı okuyacağım acaba <laughs> demiştim yani. Yanlış bir büyü yaparak bir kuşa dönüşmek isterken bir eşeğe dönüşmesiyle başlıyor. <laughs> Bir eşeğin hayatı nasıldı? <laughs> Bir eşek olmak ahlaki hükümlerinizde de mütevazı olmaya gerektirir.
Ahmet Hocam hoş geldiniz Bibliyofil'e.
Hoş bulduk.
Bibliyofiller için ne seçtiniz hocam bizim için?
Ee, Apuleius'un Başkalaşımlar, yani Metamorphosis Çiğdem Dürüşken'in güzel çevirisiyle.
Çevirisiyle. Bizi çok eskilere <laughs> götüreceksiniz.
Çok eskilere götürüyorum sizi.
Hani çok eskilerden kasıt öyle bir nostalji eskisi değil, bayağı Antik Yunan'a gidiyoruz sanırım.
Değil. Antikiteye gidiyoruz. Evet, ikinci yüzyıla gidiyoruz hatta.
Hı.
Öyle söyleyebilirim.
İkinci yüzyıl milattan sonra.
Evet, milattan sonra ikinci yüzyıl. Apuleius'un yaşadığı dönem o. Ee, neredeyse tüm Akdeniz dünyasında Roma İmparatorluğu hakim ee, ve Roma İmparatorluğu'nun en parlak olduğu dönem. Olaylar Yunanistan'da geçiyor. Apuleius'un yazım dili de Latince zaten. Ee, kendisi Afrika'da bir Roma kolonisinde doğuyor. Bugün Cezayir e, topraklarına tekabül eden Numidia dediğimiz e, bir bölgede. Orada bir Latin kolonisinde doğuyor. E, zengin biri kendisi, ailesi varlıklı ve iyi eğitim alıyor. Önce Kartaca'ya gidiyor, sonra Atina'ya gidiyor, Roma'ya gidiyor e, ve ardından Anadolu'nun e, ve yine Afrika'nın çeşitli yerlerine geziler e, düzenliyor. Sadece eğitim için aynı zamanda. Ee, Mısır'a gidiyor. Özellikle orada çok fazla etkileniyor Mısır'dan. Aleksandria'ya gidiyor, biliyorsunuz o dönemin bir kültür merkezi. Ee, Aleksandria, Büyük İskender'in kurduğu kent. Ee, daha sonra da e, orada Tripolis denilen bir yerde e, hastalanıyor, rahatsızlanıyor. Orada yakın, yakın bir arkadaşı var. E, ve bu yakın arkadaşının annesi var. Yeni e, dul kalmış bir kadın. Bir miras meselesi oluyor. İşte annesinin yakınlarının kendi miraslarının üzerine konmasından korkuyor arkadaşı ve Apuleius'a annemle evlenir misin diye bir teklifte bulunuyor. Apuleius annesiyle evleniyor. Fakat annesi de birkaç ay sonra ölüyor ve bütün miras Apuleius'a kalıyor.
Oo.
<laughs> Şans eseri.
<laughs> Yani aristokratlığına aristokratlık katmış biraz da herhalde.
Fakat tabii ki herkes <laughs> katıyor. Tabii herkes buna şans olarak bakmıyor. Diyor ki Apuleius'a sen bir büyücüsün. Ee, ve mahkemeye çıkmak zorunda kalıyor Apuleius kendini savunması için. Bunu da zaten kitaplaştırıyor, Apologia e, diye bir metinde basıyor. O da o zaman o mahkemedeki savunmasını.
Hiç bilmiyorum.
Aynı zamanda büyü üzerine de bir tartışmadır bu. Felsefi bir tartışmadır. Büyü nedir? Büyünün niteliği nedir? Ee, ve bu e, Apologia, evet.
Apologia.
Aslında bir savun, savunma anlamına geliyor Apologia.
Altını.
E, büyü nedir üzerine de bir tartışma. Güzel de savunuyor kendisini ve beraat ediyor <laughs> bir şekilde. Apuleius hakkında bildiklerimiz bunlar ve tabii ki kitapları.
Ee, sanatla ilgilendiğine göre elbette o dönem için aristokrat olması gerekiyor ve böyle de bir hayatı var Apuleius'un tabii ki.
Aristokrat. Mutlaka istisnalar da vardır ama bizim bugüne kalan e, neredeyse tüm eserler e, işte toplumda varsıl kesimin ürettiği eserler tabii ki.
Evet. Aha.
Fakat Apuleius sofist ruhlu biri. Zaten o döneme ikinci sofistik dönemde denir. Apuleius da o sofistlerden biri kendisi. Bir öğretmen yani aynı zamanda.
Peki başkalaşımlara gelecek olursak, e, biz genellikle Antik Yunan'dan, Antik Roma'dan kalan eserler deyince aklımıza tragedyalar geliyor.
Evet.
Yalnız burada farklı bir eser var karşımızda sanırım.
Evet, Apuleius bunu Miletos tarzı öyküler diye tanımlıyor.
Biraz bahsedebilir misiniz yapısından? Hmm.
Ee, Miletos tarzı öyküler deyince biz aslında e, birazcık kara mizah e, ve cinsellik içeren öyküler e, anlıyoruz.
Evet.
Fakat Apuleius bunu bambaşka bir noktaya getiriyor. E, bir çatı öykü var. E, Lucius diye bir karakterin e, talihsiz olaylar yaşayarak bir büyüye maruz kalarak, maruz kalmak derken de kendine <laughs> bir büyü yaparak aslında bir kuşa dönüşmek ister, yanlış bir büyü yaparak bir kuşa dönüşmek isterken bir eşeğe dönüşmesiyle başlıyor.
Lucius'un öyküsü, evet. Yanlış bir büyü.
Ee, bir gül yerse, gonca gül yerse tekrar insana dönüşecek fakat bir türlü bu gonca gülü yiyemiyor.
<laughs>
<laughs> Ve e, birazcık da acı dolu fakat bol maceralı bir hikaye ortaya çıkıyor. E, bu bir çatı öykü.
Altın Eşek ismiyle de biliniyor sanırım bu yüzden kitap.
Augustinus koyuyor bu ismi ona ilk defa aslında.
Ha.
Yine başkalaşımlar olarak geçiyor fakat Altın Eşek ismini ilk Augustinus, ya bu Hristiyanların dördüncü yüzyılda yaşamış Hristiyan aziz ve aynı zamanda felsefeci din adamı Augustinus koyuyor bu ismi.
Hı hı.
Sebebi de Augustinus bu metne bir ahlak felsefesi olarak bakıyor. Ahlaki, yani ahlakla ilgili bir metin olarak da bakıyor.
Hı.
İsmi değişiyor. Hatta İngilizce literatür birazcık daha e, böyle altın eşek olarak basmaya meyillidir hala.
Evet, evet.
E, fakat işte Alman e, ekolü e, bizde de aynı şekilde işte kendi orijinal ismiyle Metamorphoses ya da başkalaşımlar şeklinde. E, çünkü başkalaşımlar önemli.
İçinde on bir öykü var sanırım, değil mi?
on bir başlıkta ayırabiliriz. Birkaç temel öykü var ve çeşitli küçük küçük hikayeler var. Dediğim gibi işte Lucius denilen bir karakter var. Attikalı olduğunu iddia ediyor. Attika'dan Teselya'ya, bugün Orta Yunanistan diyeceğimiz bölge Teselya'ya bir iş için ziyarette bulunuyor ve orada bir arkadaşının arkadaşının yanında kalıyor. Bu evin hanımı da bir büyücü. Ee, ve kendisi zaten büyüye çok meraklı biri. Kitapta da birkaç defa adı geçiyor.
İşte gizem dinlerinin müridi aynı zamanda. Bu Roma döneminde, o dönemde e, ortaya çıkmış bazı dinsel akımlar var.
Ne güzel.
Biraz daha artık bu Hristiyanlığa geçişte ortaya çıkıyor.
Evet. O, o Orfeusçuluk, evet.
Orpheus, Orpheusçuluk var. Evet, Kibele Attis var bizzat bu coğrafyanın mitosu.
Hı hı.
Ondan sonra işte Demeter, Persephone, Dionysos, Mitra gibi. Bu genelde şeydir. Yine bunların hepsi zaten birer başkalaşım unsurudur.
Hı hı.
E, ve mevsimsel döngüyü ifade eden tasarılardır. Ve bunların müritleri bir çile çekerek ancak mürit olabilir. Yani bir erginlenme döneminden geçerek mürit olabilir. Aslında biz buradaki eşeğimizin, yani Lucius'un macerasını bir erginlenme olarak, o çileli erginlenmenin e, bir sembolü olarak da görebiliriz. İşte kendisi de büyüye ve gizem e, dinlerine meraklı biri ve zaten bu merakını defalarca dile getiriyor. Çok heyecanlanıyor. Evin hanımı da bir büyücü çıkınca e, duramıyor ve evin hizmetçisinden ona yol göstermesini, hanımının büyüsüne tanıklık etmesini sağlamasını söylüyor.
İstiyor.
Ee, ve tanıklık ediyor. Kadın bir baykuşa dönüşüp uçup gidiyor. Kendisi de bir kuşa dönüşeceği için çok heyecanlanıyor. E, fakat Fotis isimli bu hizmetçi ona yanlış iksiri veriyor ve kendisi bir eşeğe dönüşüyor.
Evet. Eşeğe dönüşüyor.
Bir gece sonra e, insana dönüşecek, ona Fotis ona gül getirecek fakat o gün de tesadüfen bir hırsız baskını oluyor. Hırsızlar da eşeği çalıp götürüyorlar. <laughs> Hikaye böyle başlıyor.
Sonra e, e, eşeğin gözüyle gördüğümüz kocaman bir dünya.
Kocaman bir dünya var. E, eşeğin gözüyle gördüğümüz, önce Lucius bunu yadırgıyor fakat hikayeyi okuyanlar görecektir. Yavaş yavaş eşek olmaya da alışmaya başlıyor. Bir eşek gibi baş, bakmaya başlıyor olaylara.
Peki farkı ne? Bir insanın gözünden bir öyküyü okumakla bir eşeğin gözünden okumak arasındaki fark sizce nasıl hissediliyor?
Ben bunu lisansta duyduğumda ilk bir fable mı okuyacağım acaba <laughs> demiştim yani.
Aa, değil mi? Değil mi? Doğru.
E, fakat öyle değil. Aslında orada bir algı kırılması yaratıyor Apuleius. E, yani bir eşek olmak e, ahlaki hükümlerinizde de mütevazı olmaya gerektiriyor. E, metinde birkaç defa bunu söylüyor.
Hmm.
Örneğin kadınlarla ilgili bir kısım var. E, orada bir kadını yargılayacak. İşte e, kadının genel evde çalışmak için e, bu kadar mutlu olmasını yargılayacak. Ve ondan sonra diyor ki evet, tüm kadın cinsiyetinin ve onun ahlakının yargısı bir eşeğe kaldı diyor. <laughs> Böyle şeyler, küçük enstantaneler koyuyor. Yavaş yavaş o algının dönüşünü görüyoruz.
Çok güzel bir çatışma yaratılmış burada o zaman.
Çok güzel bir çalışma yaratılıyor. Ee, ve tabii çileci de bir e, unsur var. Çünkü e, bir süre sonra şey diyorsunuz okuyucu olarak. Neden kaçıp gitmiyorsun? Kaç git. Ama kaçamıyor bir türlü. Ee, ona katlanmayı tercih ediyor. Bir şekilde, çünkü çok basit bir şey var. Karşılaşması gereken, doğada çok yaygın olan, insanların da yetiştiği bir gül.
E, gül bulursa hemen normale dönecek fakat bir türlü gerçekleşmiyor bu. Ve evet, başka öyküler var altında. Mitik karakterlerden tanıdıklarımız var. Mesela Psike var e, ve Kupid, Cupido var. Cupido biz daha çok Eros olarak biliriz aslında. Afrodite'nin oğlu, aşk tanrısı Eros olarak biliriz.
Hmm.
Psike de ruh demek, işte psikolojinin geldiği yer vesaire. Aslında aşkla ruhun hikayesi var. O da çileli bir yolculuk. İşte bu hırsızlar tarafından kaçırıldıktan sonra Lucius e, hırsızların yaşadığı yere üstüne giriyor e, ve burada bir kadının, kaçırılmış bir kadının e, çilesine tanık oluyor. O kadını rahatlatmak için hırsızlardan sorumlu olan yaşlı bir kadın ona bir tırnak içinde koca karı hikayesi anlatıyor. Bu koca karı hikayesi de işte e, Psike ile Eros'un hikayesi aslında.
Eros'un hikayesi.
E, hikaye basit, klasik e, bir varyasyonu aynı zamanda bu mitin. İşte uzak diyarlarda bir kralla bir kraliçe yaşıyormuş. Bu kral ve kraliçenin üç tane çocuğu var. Aralarından en güzeli ise Psike. O kadar güzel ki artık güzellikte Venüs'e, yani Afrodite'ye rakip hale geliyor ve insanlar Afrodite'ye inanmamaya başlıyorlar, Venüs'e inanmamaya başlıyorlar. Venüs de buna sinirleniyor ve oğlu Eros'u görevlendiriyor. Git ona öyle bir evlilik ver ki e, bu yaptıklarından utansın, kötü bir hayat yaşasın diyor. Fakat Eros tabii ki Psike'yi görünce ona aşık oluyor. E, ve bir kahine danışıyor anne babası. E, diyor ki kahin de, sizin kızınız varlıkların en korkuncu, Zeus'a bile korku salan bir varlıkla, bir e, devle evlenecek diyor. Onu götürün bir uçurumun, uçurumun kıyısında onu sunun ve kaderinde buluşsun diyor. Ondan sonra Psike'nin e, işte Eros'u görmeden, hiçbir şekilde görmeden onunla olan bir birlikteliği başlıyor. Ondan e, birlikteliğinden bir çocuk e, ortaya çıkıyor, hamile kalıyor. Fakat kız kardeşlerinin galeyanına gelip bir gün Eros'a bakmak istiyor. Kardeşlerinin de kışkırtmasıyla tek eline usturayı alıyor, tek eline feneri alıyor. Ee, Bir yılan, bir ejderha görme fikriyle kaldırdığı anda lüle lüle saçları, altın rengi teni, harika kanatları, hepimizin tanıdığı güzeller güzeli Eros'u görüyor ve nutku tutuluyor tabii.
Saçları, o müthiş. <laughs> Hepimizin tanıdığı artık.
Ee, orada şaşırıyor fakat e, hareketleri telaşa düşüyor, telaşa düşüyor ve ya şeyden, kandilden bir yağ sıçrıyor Eros'un kanadına. Eros yanınca uyanıyor ve bu ihaneti karşısında Psike'yi terk ediyor. Ee, yani ruh ve aşk birbirlerinden ayrılıyor ve ondan sonra Psike'nin çileli yolculuğu başlıyor. İşte e, Eros'u ararken. E, çeşitli tanrılara gidiyor, tanrıçalara gidiyor, onlardan öğütler alıyor, nasihatler alıyor. En sonunda e, Afrodite'nin yanına gidiyor çünkü Eros orada artık ölümü göze alıyor gidiyor. Afrodite ona çeşitli işler veriyor. E, onları da başarıyla yerine getiriyor. Mutlu son.
Sonra da <laughs> sonra da evet, evet.
<laughs> Kahraman, işte müthiş Cam-, Joseph Campbell'ın dediği gibi kahramanın döngüsü tamamlanıyor burada.
Evet. Evet, kahramanın döngüsü tamam, tamamlanıyor fakat bizim asıl kahramanımız Lucius'un döngüsü henüz bitmiyor.
Henüz tamamlanmadı, evet.
<laughs> Çile, çilesi devam ediyor.
Bulduk mu o gülü? Ne oldu?
Daha sonra hırsızların elinden kurtuluyor. Ee, o kız, hikayenin anlatıldığı kız Karite, onun sırtında kaçıyor, kurtarıyor ee, eşeğe dönüşmüş Lucius'umuz onu.
Hmm.
Ödüllendirilecek fakat ödüllendirilemiyor çünkü Karite de talihsiz bir ölüme kurban gidiyor ve çileli yolculuğu devam ediyor. Ta ki e, Yunanistan'da bir liman kentine çıkıp orada Isis rahiplerinin e, huzuruna gelene kadar ve o Isis rahipleri ona bir çelenk takıyorlar. O çelenkte de tesadüfen bir gül var.
O <laughs> Çelengini yiyen eşek.
<laughs> E, evet, e, devamı var. Sonunda okuyacaklar olan <laughs> bilsinler yani.
Sonunda evet. Biz çok fazla spoiler kaçırıyor, kaçırıyoruz. Bibliyofil'de bu sefer <laughs> kaçırmayalım.
A- a- antik metinlerde aslında pek öyle bir kaygı olmaması gerekiyor. Çünkü bu iki bin yıldır okunan bir metin.
Evet. O yüzden spoiler'ı çok dert etmeden <laughs> veriyoruz biz zaten.
Evet. Bir de çok mistik bir havası var. Yani karanlık değil, e, fakat mistik bir havası var başkalaşımların.
Hı hı.
E, zaten Teselya'da geçiyor. Teselya'nın büyücüleri meşhurdur antik dönemde.
Evet.
Yani Asur'da bile, Mezopotamya'da bile e, yazıtlarda görülür. Teselya'da büyücüler övülür. Onların gökyüzünden ayı yeryüzüne indirdiği söylenir. Zaten ona birkaç atıf var. Öyle bir ortamda geçiyor. E, antik dönemde bu kadar fazla günlük yaşamdan sahnenin olduğu çok az eser var.
Hı.
Böyle düz yazı olan çok az eser var.
Çünkü evet düz yazı. Bizim o çok bildiğimiz tragedyaların hepsi birer e, dramatik metin.
Hı hı. Evet. Evet, bir epos. Ee, şiir oluyor genellikle ya da tragedya metni oluyor.
Evet, evet. Ya şiir ya da tragedya, tiyatro.
Aha. Ee, fakat bu öyle değil. O yüzden ya o kentlerin içinde dolaşıyorsunuz, o insanların edimlerini görüyorsunuz, alışkanlıklarını görüyorsunuz.
Hı hı.
Ne yiyip ne içiyorlardı, bir eşeğin hayatı nasıldı? <laughs> En önemlisi.
<laughs> En önemlisi ya, ana karakter, ne yapalım?
Bunları görüyorsunuz. En önemlisi o çünkü.
<laughs>
Ee, onları görüyorsunuz. O yüzden de o havaya bürünmek, e, dala dala okumak hakikaten keyifli oluyor.
E, Antikiteye gidince mitik bir dünyaya, bir fantazyaya da girmeden olmuyor.
Girmeden olmuyor.
O da müthiş bir keyif tabii.
Evet. Evet, fantastik severler bunu da sevecektir. <laughs>
Peki hocam sizce e, bu eserin derdi ne?
Bu eserin temel derdi bir ahlak değil bence. Bu eserin temel derdi biraz önce bahsettiğim gibi bir dönüşüm sürecini anlatmak.
Hı hı.
Bu dönüşüm fakat şey değil, yani Lucius'un bir eşeğe dönüşüşü değil. Bu dönüşüm süreci insan ruhunun ıslahıyla alakalı bir şey.
Hı.
Ve evet, bu noktada bir ahlak felsefesi var. Fakat o çileci yolculuğun ruhun kendini eğite eğite e, kat ettiği o yolun önemini gösteren bir eser aslına bakarsanız.
Yine tuğla gibi bir eser e, Bibliyofil'de ama çok keyifli. <laughs> Okuyalım okutalım diyelim.
Okuyalım, okutalım.
İyi ki geldiniz hocam. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. İyi ki çağırdınız.
Teşekkürler.
Sağ olun.